Ünlü şarkıcı Sibel Can'ın büyük oğlu Engincan Emirgan'da bulunan bir mekanda iki kadınla evlendi. Ural, mekandan çıktıktan sonra Taksim'de bulunan bir otele iki kadınla giriş yaparken yakalandı. Bir otel iki kadın otele mal kabul kapısından giriş yapan Engincan Ural, görüntülendiğini fark edince panik yaptı. Yanındaki kadınları arabaya saklamaya çalışan Ural, ne yazık ki başarılı olmadı. Çok içtik. Ural'ın yanındaki kadınlardan biri bağırarak, mekan çıkışı çok içtik, sarhoş olduğu için arkadaşımızı evine bırakalım dedik, olay bundan ibarettir, aksi bir şey yazarsanız büyük olay çıkartırım şeklinde konuşarak gazetecileri tehdit etti. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test,